Evet, herkese merhabalar. Uzun aradan sonra tekrar döndüm. Aslında çok uzun bir ara yoktu ama düzensiz oldu. Şimdi tekrardan salı günlerine dönüş yaptık. Şimdi biz Sakarya'dayız. Taraklı'dayız. Ben size Taraklı köyünü böyle kısaca çekmek istiyorum. Çekemediğim yerlerin fotoğrafını eklerim zaten. Çünkü birkaç gün önce de gelmiştik. Şimdi böyle köye doğru yürüyoruz. Şöyle ahşap binaları buranın meşhur sanırım. Çoğu yerde var. Şöyle. Böyle genelde organik şeyler satıyorlar. Hemen bir köyün meydanını göstereyim size. Genelde böyle burada oturmaya geliyor insanlar. Tabii biz de geldik. Böyle burada dondurma yiyen oluyor. İşte ne bileyim çay içen, kahve içen, kahvesini alan. Böyle kenarda da böyle dükkanlar var. Yöresel şeyler satıyorlar genelde. Burası şimdi çok öğlen olduğu için çok fazla kimse yok. Şöyle dükkanlara birazcık bakalım. Şöyle bazıları açılmış, bazıları daha açılmamış. Öğlen sıcağı tabii. Şöyle biz teyzeme süs eşyası bakacağız anneannemle. Böyle karşıda da hediyelik eşyalar falan var. Şile bezi diyorlar sanırım. Şile bezinden işte tunikler, elbiseler var. Böyle burada küçük tatlı bir kafe varmış, mavi beyaz diye. Böyle devam edeyim. Şurada da şöyle cami var. Bu yol yukarı doğru gidiyor. Bir bakalım. Şöyle yukarı doğru yol gidiyor. Şurada böyle elbiseler, tunikler var. Şöyle bakın. Yöresel ürünler, salçalar falan satılıyormuş. Şöyle Çakırlar Konağı varmış. Şu tepeden çıkınca kuş bakışı görebiliyorsunuz. Ben çıkmıştım ama şimdi çıkar mıyız bilmiyorum. Çıkarsak zaten çekerim. Şimdi buraya kadar yürüdüğümüz için anneannem dinleniyor. Camide şöyle hemen burada çocuklar var içinde, sanırım kurstalar. Şöyle aşağıda da daha çok sanırım hediyelikler, oyuncaklar var. Yavaş yavaş bakacağız.
Çanağım var, bir yedik, bir yemek yapıp da yiyelim.
Şöyle çömlekler varmış.
Efendim? Bir çanağım var, ben aldıydım. Şöyle yemek yapıp yiyelim.
Ablam o iri kıyma.
Ha, bu iri.
Hı hı. Her yemeğe koyuyorsun. Şu çorbalar da güzel var. Mesela biz tarhanamıza koyduk.
Bura ikisi 40 lira.
Hı hı.
50'nin üstünü verdin sen bana.
50'nin üstünü verdim, burasını bitirdik.
Ha.
Şimdi buradan 50 verdim, 30 lira geri vereceğim. 20 lira alacağım.
Ha, tamam. Ha.
Mustafa şey yaptığı için, çalıştığı için gelmedi.
İçeride de var. Ha, şurada var.
Aynen Esma babasıyla döndü.
Çek. Bunlar ne için şu bu?
Yarın Murat gelecek.
Anneanne bal için onlar.
Ha, bak şu.
Hani balı almak için, evet.
Tamam.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Sağ ol canım. Selam söyle.
Evet, biz şimdi alışveriş yaptık. Şöyle mumluklar aldık. Şöyle göstereyim. Şunlardan aldık ama bunların en küçük boyunu aldık.
Üzerine ismimi de yazabilirsin. Satılmasın diye.
Böyle.
Ayrılmıştır diye.
Biz şöyle şu boylarını aldık. Böyle hem de üçlüsü 40 liraydı. Şu orta boyları 80'di. Böyle şimdi çıkacağız. Güzelmiş ama. Babamların oturduğu yer.
Gördün mü?
Yo.
Şimdi gördüm.
Evet, şöyle markete falan girdik. Köyün içinde şöyle dolaşıyoruz. Tepelere çıkabilecek miyiz tam olarak emin değilim şu an. Çıkamazsak da çıktığımız zaman resmini falan bir şekilde koyarım. Köpek geliyor karşıdan. Bakalım. Ama çok tatlı, çok cici bir köy ya. İnsanları da iyiydi. Ahmet Konağı'nın oradan giriyoruz.
İçine gir de iyice göster milletine.
Yok be, o kadar da değil. Böyle çardaklar var köyün içinde böyle oturmaya. Çok tatlı bir yer. Ama burası bir kafeye mi ait bilmiyoruz ama şu an için bir yere ait görünmüyor. Sadece şurası var ama yani şu an için açık gibi de değil. Böyle oturabilirsiniz.
Teyze başını kaldır. Bak bak erikleri var.
Günün birinde gelecek bu erikler meyveleniyor ya. Şey olacakmış.
Girişine de böyle pazarlar kuruluyor. Bunu da göstermiş olalım. Şimdi biz... Evet, şimdi farklı bir gündeyiz. Tarihi Çınar Ağacı'nın yanına çıkacağız. Bu videoya da dahil olsun. Orayı da göstermiş olalım istedim. Şimdi oraya çıkıyoruz. Çıkınca göreceksiniz inşallah. Evet, tarihi Çınar Ağacı'nın olduğu yere geldik. Burada çeşme var. Şimdi çocuklar böyle oynuyor. Çınar Ağacı da şurası. Şimdi daha yakından göstereceğim. Evet, tarihi Çınar Ağacı bu. Böyle yanında çeşme var dediğim gibi. Şöyle kamelyalar var birkaç tane. Böyle manzarası da bu şekilde. Yanlarında da evler var. Burası da böyle tepede daha sakin bir yer. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Taraklı köy turum bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada balkonda kapanışı yapamadım çünkü daha eve gitmedim. Ben de burada yapayım dedim. Böyle, bu arada biz Taraklı Termal'deyiz. Kapanış yaparken konuşmaya başladım. Kusura bakmayın. Şu iki sıra evlerimiz çoğunluğu bitmiş. Hatta eşyalar falan vardı, gördük. Şu tarafı daha inşaat. Belki merak <laughs> edenler olur. Böyle şimdi yürüyoruz.